Mevcutta yetmiş yatak kapasiteli olan Kadın Doğum Çocuk Hastanemizi ihalesini yapmış idik ve orada yatırım hizmetimiz devam ediyor. Onu hızlıca inşallah hayata geçireceğiz. Tabii bunlar ayrı kompleksler olmayacak. Çünkü onu yaptığımız yer merkez ünitenin yukarıdaki devlet hastanesinin hemen altına yapıyoruz. Aslında aynı parsele yapıyoruz. Orası yüz otuz dönüm bir alan. Üstünde akıl ruh sağlığı hastanemiz de var. Yine merkez üniteyi kullanıyoruz aciliyle beraber. Kadın doğum hastanesi iki yüz yatak olarak kapasitede, şu anda yatırım hizmetinde. Ama odalarımız otuz yedi metrekare büyük odalar. Yani yarın öbür gün odalar ortadan bölünüp acil bir durumda sayısı artabilir. Yine ekstra yatak da koyulabilecek pozisyonda. Konforu yüksek odalar bunlar. Yine üzerine merkez ünitenin olduğu yerde de çok düşük kapasitede çalıştığımız, seksen yatakla çalıştığımız bir hastane var. Eski devlet hastanemiz burası. Buraya da dört yüz yatak kapasiteli inşallah bir yatırım değerlendirdik. Toplamda orada bir işte altı yüz yatak kapasitesine ulaşabileceğimiz bir sağlık tesisimiz daha olacak. Yani inşallah bunlar hayata geçtikten sonra çok uzun yıllar Bolu'da sağlıkla ilgili ekstra bir yatırıma ihtiyaç duymayız.